Diyorum. Bak buradan lav attı. Şimdi buraya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynayacağız. Evet. İlerliyoruz. Ve Kazım dayının evine girdik. Kazım dayı neredesin? Nerede bu Kazım dayı? Yaklaşıyor. Hayır hayır, Kazım dayı öldürdü bizi. Bir daha arka kapıdan yan taraftan gireceğim. Bu sefer yan taraftan gireceğim. Evet. Evet, başlıyoruz. Başladık. Hayır, Kazım dayı gene bizi öldürdü.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Evet.
Well, I am rather busy.
Yerin altında saklanıyoruz.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life. You know.
Good to see you, Jim. You look great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months.
Kazım dayıya çok yakınız.
Your clearance, you know already. I'm exec of the ComCon, James. The ComCon? Yeah. Site Y.
Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Benim ne suçum var? Hayır hayır hayır. Hayır. Senden beklemem bunları ben. Kaç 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 kaç. Evet. Anca o duvar seni korkutuyor değil mi? Korkak seni. Evet. İlerliyoruz.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Meşgul hemen. Kartını alalım.
Bura kilitli. Evet. İlerliyoruz. Yukarılara da bakacağım. Oralara gidemiyoruz. Kapanıyor. Bizi görevinde koyacağız. Bu şekilde iyi. Tamam, evine girdi. Sakın sakın sakın, hayır hayır hayır, öldüm. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Buradaki bu geliyor. Kazım amca gelecek, Kazım amca gelecek. Kaç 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 kaç. Hemen bunu yaptıktan sonra evin arka bahçesine saklanacağız. Hadi abicim, açılmayı düşünüyor musun acaba? Tamam, kendi evimizdeyiz şu an. Kazım amca gördü, Kazım amca çık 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 çık. Hayır! Öldük. Kazım amca, senin gizemini çözeceğiz. Sen neden böylesin anlamıyorum. Neyse ki arkada orada görmüştüm ben. Elini. Arka bahçeye. Öyle. Burası Böyle kırılmaya başlayacak. Öbür arka camından gelecek. Kazım amca orada olmalı. At. Hayır, olmadı gene. Hızlı bir tahta parçasıyla kırmamız lazım. Güzel. Kazım amca yapmayı bilebilir. Evin içine gireceğiz. Evet arkadaşlar. Evin içine. Alt kafasına atacaktım onu ya. O bitti Kazım amca, o bitti. Sen kimsin? Gel, korkuyor musun? Gel. Gel hadi gel. Ne oldu? Gelmeni bekliyorum. Korkak seni. Bak bak bak, buraya geldim. Gel bak, burada bekliyorum. Aha bak buradan. Aha. Lav attı. Şimdi buraya geçti. Bak bu yok. Onu korkutuyor. Yoldan mı korkacaksın? Adam sen gel. Yoldan korkuyor tabii ki de bu Kazım. Kazım da ya seni. Senin problemin ne ya? Ne yaptın o çocuklara? İyice bir adam deliye döndü. Tabii ben buradan merdiven ile nasıl geçeceğim? Böyle atlasam. Tabii bir tane blok lazım. Aha, öğrendim. Çok az geri git, geri git. Ben şimdi koşarak şuradan atlayacağım. Affet. Hayır, evet, evet, evet. Hadi kayma. Kayıyorum. Neyse tamam, gene çıkabildik mi? Çıktık. Evet. Buradan oraya atlayamam. Buradan çok hızlı çık çık çık. Evet, olmayacak. O yüzden bu yöntem olmayacak. Hayır, Kazım amca neredesin? Yakınımızda. Korkuyorum. Dalacağım eve. Hayır. Hayır hayır hayır. Sen kimsin ya? Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.